Evet arkadaşlar, şu anda Yavuz Köyü'ndeyiz. Orijinal halis muhlis domates. Şöyle küçük küçük, çok güzel ve tatlı. Şöyle gösterelim sizlere. Görüyorsunuz. Domateslerimizi. Çok tatlı. Vallahi tatlı. Evet. Şöyle. Görünüyor mu? Ön kamerayı açtım ama ben kendimi. Şöyle. Çok güzel domatesler var burada.
Buraya baksana.
Şöyle ben de bir tane alayım. Bir tane şöyle.
Gideyim sizi veren.
10 numara. Çok güzel tatlı bunlar.
Hasan abi. Ha, iyi. Kaç salata iyi. Tabii tabii ben deminden beri yiyeyim. Ayşe'ye dedim çık da topla.